Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Şimdi son zamanlarda insanlarda bir güvenmeme söz konusu var. İnsanlara karşı. Dünyanın her yerinde böyle güvenmeme söz konusu var. Güvenmeme modası var. Bu güvenmeme modasının temeli nedir? Eskiden insanlar birbirine güvenirdi. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Ankara'da yaşadım, İstanbul'da yaşadım, Çankırı'da yaşadım. Çankırı'da bir kere insanlar birbirlerini tanıdıkları için en azından kimin ne olduğunu bilirsin. Tamam mı? Ankara'da bu oran biraz daha var. İstanbul'da bu oran neredeyse yok gibi. Öyle söyleyeyim ben size sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Ama Ankara'ya baktığımız zaman yine Ankara İç Anadolu kenti ve insanlarda yine bir güven söz konusu. Güven var, öyle söyleyeyim. Güven var derken elbette ki herkesin yine mutlaka bir güvensizlik noktası, hani kendine söylediği, ailesine söylediği, eşine söylediği, arkadaşına söylediği ya da söylemediği şeyler mutlaka var. Bilmem anlatabildim sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ama şimdi İstanbul'da insanlara bir güvensizlik söz konusu var. Yani bir çete başı var. Yani her şeyin bir çetesi var. Her şeyin bir çetesi oluşmuş. Diyeceksiniz ki bu güvensizliğin sebebi ne? Güvensizliğin sebebi yine insanlar. Yani diyeceksiniz ki ben insanlara neden güveneyim? Benim bir kameraman arkadaşım vardı, derdi ki ben hayatta kimseye güvenmem. Annemden başkasına güvenmem. Hatta bir şey paylaşmış. Annem tek güvendiğim. Senin bu dünyada annenden babandan başka güvenecek kimse yok ki. Arkadaşın var. Arkadaşına da güvenirsin ama annenden babandan öte ya anneler babalar cahil olabilirler. Kendi geleneklerine göre çocuklarını biçimlendirmek isteyebilirler. Her ailede olduğu gibi. Ama her anne baba, mantıklı anne baba mutlaka evladının iyi olmasını ister. Ama illaki kendi istediği olsun ister. Kendi istediğine göre yönlendirmek ister. Zaten çatışma da buradan kaynaklanır. Bir arkadaşım demiş ki benim, arkadaşım dediğim tanıdık arkadaşım da üniversitede. Aile genelde senin yapacaklarına engeldir. Şimdi aileler neden engel oluyorlar? Ben size bunu da söyleyeceğim. Bunu ayrı bir video konusu olarak işleyeceğim sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Şimdi güvensizlik noktasına baktığım zaman bu sadece Türkiye'de değil. Ya ben şöyle söyleyeyim, bu tüm dünyada var. Şimdi mesela sen kendi memleketinde diyorsun ki memleketine memleketine olarak güveniyorsun. Benim annem der ki babanla benim aramda bir mahalle vardı. Babanın bilmediğim ne çok özellikleri varmış. Öyle. Bir sürü özelliği var. Babanın annenin bilmediğin çok çok özelliği olabiliyor. Ya sen kendi memleketine dahi güvenemiyorsun. Çünkü senin kendi memleketin dahi yanlış yapabiliyor.
Bilmem anlatabildim mi? Ama senin kendin şöyle bir şey var. Hani şehirde oturan sanki yanlış, illaki yanlış yapacak diye bir kavram var mı? Yok. Şehirde oturan senin mesela yanlış yapacak diye bir kaide var mı? Yok. Yani bu senin karşına çıkan insan yapısına göre değişiyor. Bu senin karşına çıkan insan yapısına göre değişiyor sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Yani nasıl ki bu hani hep diyorlar ya büyükler, Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. Ya iyi insan nedir? Sözünün eri insandır. Sözünün eri insandır. Sözünde duran insandır. Mesela bugün Amerikalılar neye çok önem veriyor biliyor musunuz? Sizin çok dürüst olup olmadığınıza, sizin proje üretip üretmediğinize bakıyor Amerikalılar. Yani bu çok önemli Amerikalılar için. Verdiğin sözü yerinde getirmek, işini zamanında yapmak. Bugün Amazon sahibi Jeff Bezos insanlara iki soru soruyormuş iş görüşmelerinde. Sana bir görev vereceğim, bunu ne kadar sürede bitirirsin? Birincisi. İkincisi ise Manhattan'daki cam mekanların sayısı kaçtır? Yani senin burada dikkatini ölçmeye çalışıyor. Bir hızını ölçüyor, bir dikkatini ölçüyor. Diyor ki bana hızlı ve işini zamanında dikkatli insan lazım diyor. Bilmem anlatabildim mi? Dikkat olması gerekir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler, canlarım benim, fanlarım benim. Bu gibi etkenler var. Bu gibi etkenler var. Güvenme. Hatta benim üniversitedeki arkadaşım diyordu ki babana bile güvenme. Havaalanında birisi süperloto oynuyor. Böyle para çıkarsa ben babamı bile görmem diyor. Tamam mı? Dedim ki bu ne biçim laf ya dedim. Bana böyle bir para çıkarsa ben anneme babama derim. Anne baba bana para çıktı. Ben baba senin bunundur. Ben şöyle bir kız çocuğuydum. Bayram harçlığımda babama para verirdim. Baba paran yoksa sende kalsın para derdim. Babam o yüzden beni cicim kızım diye, cici kız diye çok severdi. Bilmiyorum anlatabildim mi? Babamı hep sever. Annemi de severdim. Yani ayrım yapmazdım. Öyle söyleyeyim. İkisini de severdim. Neden sevmeyeyim? Arkadaşlar annenizin babanızın kızsanız dahi kıymetini bilin. Kıymetini bilin. Annenizin babanızın kızsanız dahi kıymetini bilin. Çünkü onlar her zaman var olsunlar. Bakın Acun Ilıcalı'ya, annem babamı trafik kazasında kaybettim. 1,5 sene evden çıkmadım. Ondan sonra iş hayatına atıldım. Ne badireler atlattım. İşim rast gitti. Çok param oldu. Allah'a şükürler olsun diyor. Yani gerçekten de çok parası olmuş. Şimdi güven meselesinde diyeceksiniz ki ortalıkta güvensizlik var. Tamam. İnsan olarak insanlar birbirlerine güvenmeliler mi? Hayır.
Yani insanlar birbirlerine illaki neden güvenmek zorunda kalsın? Yani niye güvensin? Yani bana şu da çok saçma gelmişti. Mesela bana işte sen memleketlin diye kadın dünürlüğe geliyor, tamam mı? Bana işte soruyor ki abdest alıyor musun, namaz kılıyor musun, oruç tutuyor musun? Arkadaş ben bir yerli olabilirim. Ben abdest alıp da namaz kılıp da iyi olabilirim. Ama sen benim iyi olduğumu ya da senin oğluna uygun olduğunu nereden çıkardın? Doğru mu? Yani nereden? Sen şimdi mesela Almanya'ya gitmiş bir Türkler. Sen orada o çocuğun ya da o kadının ya da erkeğin Alman kültüründe olduğunu nereden biliyorsun? Onlar değişiyor artık. Değişiyor. Ankara'da bile insanlar değişiyor. Yani bizim hiç mi üniversite arkadaşımız olmadı? Yani hiç mi ortaokul arkadaşımız olmadı? Hiç mi lise arkadaşımız olmadı? Oldu. Olacak da. Yani sen ne zannediyorsun ki? Yani sen ben bir yerliyim diye sanki ben oranın örfüne, adetine bağlı mıyım? Ya şimdi mesela örf adet gelenekleri dediği şey şu. Senin işte saçma sapan fi tarihinde birileri koymuş örf adeti geleneği. Ha bazıları doğru, bazıları saçma. Oranın fiziki coğrafyasına göre oluşmuş. Yani bugün siz mesela Antalya'da gidersiniz, denize girersiniz. Böyle bir örf adet gelenek vardır. Orada denize girmek kimse yadırgamaz. Ama falanca yerde denize girersiniz. Ya bu çıplak niye geziyor derler. Anladın mı? Yani bulunduğunuz yerle alakalı. Öyle söyleyeyim sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Bu kuralları ben mi koydum? Ben koymadım. Benim suçum günahım ne koymadıysa? Kadın olmak mı? Yani sonra kadın olmakla benim aklım fikrim yok mu? Herkesin aklı fikri var. Neden olmasın? O yüzden diyeceğimiz nokta şu sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, güvensizlik her yerde vardır. Ben kimseye memleketlim diye güvenmem. Ankaralı diye de güvenmem. Yani güven olayı bende işte memleketlisine, nereli olduğuna, nasıl yaptığına, ne yaptığına, ne ettiğine göre değil, genellemelere karşıyım. O kişisine, insanına göre değişir memleket. Yani güven olayı insanına göre değişir, öyle söyleyeyim. Bugün Amerikalı arkadaşınız olursunuz, belki kendi milletinizden daha farklı güvenirsiniz. Avrupalı arkadaşınız olursunuz, kendi milletinizden daha farklı güvenirsiniz. Ya da başka şekilde güvenirsiniz, başka şekilde güvenirsiniz. Yani öyle insan ayrımı yapmaya karşıyım ben.
Yani diyor ki işte Müslüman olsun. Hayır. Benim için Müslüman olması da önemli değil. Beni anlasın. Aynı dili, benim bir arkadaşımın lafı çok önemlidir. Diyor ki aynı dili konuşanlar değil, aynı dili ve dini konuşanlar değil, aynı ruhu konuşanlar paylaşır, anlaşır. Ben aynı ruhu paylaşıyor muyum? Aynı ruhu taşıyor muyum? İşte bitti. Ben bunu şey yaparım. Anlarım. Siz de öyle, o şekilde. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler, sizleri çok seviyorum. Diyeceksiniz ki hocam şimdi kimseye güvenmeyelim mi? Ben size ne diyorum biliyor musunuz? Güvenmeme ve güvensizlik payını bırakın. Ne tam güvenin ne de güvenmemezlik yapmayın. Yani siz kendinizi emniyete alın ki karşı tarafa güvenip güvenmeme payı yapın. Mesela benim babaannem derdi ki rahmetli, diyor ki kızım diyor bir yere gitmeden önce karnını az da olsa doyur. Niye babaanne? Elin keyfi gelecekti, senin önüne yemek getirecek. Doğru. Babaannem ki emniyetli. Emniyetli bir güven. Yani önce kendimi evden yemek yiyerek çıkayım ki karşı taraf benim önüne saat kaçta yemek getirecek ya da ne kadar yemek getirecek bunu bilemeyiz diyor. Doğru söylüyor gerçekten. O yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor. Canlarım benim, fanlarım benim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için. Hoşça kalınız.